Seni düşünüyorum ya şimdi. Zamanın ne önemi var? Her şey anlamını yitiriyor gözlerinde. Bir kaçak gibi her köşede bakışların. Korkuyorum gözlerime takılıp kalmandan. İçimdeki alevi fark edersin diye korkuyorum. Gel desem, tut elimi, sevdiğim ol desem. Dudaklarından çıkacak sözden korkuyorum. Benim olsan diyorum kendi kendime zaman zaman. Benim olsan. Ölüm kadar gerçek geliyor sensizlik. Varlığınsa yaşamak kadar yalan. Senden öte yaşadığım ne var şu an? Şu anki ateş parçası gözlerinin esiriyken ben. Bir yabancı kadar uzaksın sen. Neden, neden ey sevgili, neden? Gideceksen şimdi git. Ama geleceksen bekletme. Yoruldum artık, anlıyor musun? Ne zaman, hangi yoldan geleceğini beklemekten? Şu an seninle doluyum ya yar. İnan ki vazgeçtim artık kendimden.